Fenerbahçe transfer gündemine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıcak haberlerle dolu bir gün. Dün gece Fabrizio Romano'nun Ederson haberinden sonra aynı zamanda gün içerisinde ise Bissouma çıkan haberleriyle beraber ve bugün de Kerem Aktürkoğlu'nun gelmesinin özel haberiyle beraber karşınızdayız. Sercan Hamzaoğlu'nun yaptığı habere göre bugün Fenerbahçe Kulübü Yönetim Kurulu üyelerinden herhangi biri bu sabah saat 7'de Atatürk Havalimanı Genel Havacılık'tan özel uçakla Kerem Aktürkoğlu'nu almak için Lizbon'a gitti. Kerem Aktürkoğlu ile yönetici resmi işlemler bitince İstanbul'a gelecek, saati belli olunca da bilgisini verecekmiş. Ben saat 7 gibi İstanbul'da olmasını bekliyorum Kerem Aktürkoğlu'nun. Bu transfer her ne kadar ilk önce başta şey çıkmasam da hani böyle hoşuma giden bir transfer olmasa da ancak Kerem Aktürkoğlu'nun sonrasında göstermiş olduğu tutum gerçekten beni çok etkiledi. Hani bu Fenerbahçe'ye geliyor diye değil. Hani bir laf vardır ya, Kerem resmen Fenerbahçe yönetimine rağmen hani o teklifin düşürülmesi, skandalı, şuyu buyu hepsini bir kenara koyun. Fenerbahçe'yi istiyor olması beni çok etkiledi. Benfica'ya baskı yapması, Galatasaray'la fotoğraflarını Fenerbahçe için kaldırması. Bakın bunlar çok kıymetli şeylerdir. Hani elbette Fenerbahçe'ye geliyor diye bunları yapıyor olması size normal geliyor olabilir. Ancak şunu göz önünde bulundurmak lazım. Bu çocuk Süper Lig'de Galatasaray'la 3 şampiyonluk yaşamış. Taraftarın sevgilisi olmuş. Gerek yere sermişler, gerek göklere çıkarmışlar. Birçok duygusunu Galatasaray'da yaşamış. Ve bu gençliğinin en çılgın dönemleriydi. Şimdi ise 26 yaşında gerçek bir erkek olarak Fenerbahçe'ye geri geliyor. Bu süreçte tabii ki de taraftar, Fenerbahçe taraftarı diğer taraftarlara nazaran biraz daha olgun olduğu için Kerem'e sahip çıkacaktır. Kredisi olacaktır. Buna eminim. Çünkü hani camia ikiye bölünmüştü isteyenler ve istemeyenler olarak, ki ben de mesela karşı çıkanlardanım. Karakterinden dolayı işte veya tutumları, bazı tutumlarından dolayı. Ancak Kerem herkesi kendisine bağladı bir şekilde ve süreçte en sessiz kalan kişiydi. Sessiz kalan kişi derken medya önünde en azından sessiz kalan kişiydi. Fenerbahçe'ye attığı gol bile mesela hiçbir taraftarı kırmadı, incitmedi. İşte bizi Şampiyonlar Ligi'nden eledi, gidip bunu alıyorlar demediler. Sonuç olarak Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nden elemesinin sebebi Kerem'e gelene kadar birçok kişi. İşte Mourinho şeyi vardı başımızda, kefi vardı. Ondan kurtulduk ki çok geç kalınmış bir karar Mourinho'dan kurtulmak. Hani Fenerbahçe'nin Mourinho ile kaybetmiş olduğu 1,5 sene neredeyse. Hani baktığın zaman Göztepe beraberliği var seneye başlangıç. Daha bak ilk maçında berabere kalıyorsun Süper Lig'de. İlk maçında.
Ya oynadığın takım eski Göztepe değil. Eski gücündeki Göztepe değil. Hocası hala aynı ancak oyuncular aynı oyuncular değil. Berabere kaldın. Puan farkı 2'ye inecek büyük bir ihtimalle maçı da kazanırsan. Oynanmayan Alanyaspor maçını. Fenerbahçe taraftarının içinde umutsuzluk doğuyordu. Ha bugün takımın başında Zeki Murat Göle olacak. Bu akşamki maçı da konuşacağız. Ederson'u da konuşacağız. Bissouma'yı da konuşacağız. Hepsini konuşacağız. Bunları konuşmadan önce kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Abone olarak bizleri manen desteklemiş oluyorsunuz. Like atarak da daha geniş kitlelere ulaşmamızda fayda sağlamış oluyorsunuz. Sizler de bu halin bir parçası olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz ve videoya like atabilirsiniz. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe camiası için hayırlı olsun artık diyebiliriz. Ben Fenerbahçe'ye çok şey katacağını düşünüyorum. Çok etkili olacağını düşünüyorum. Futbolcunu çok beğeniyorum. Herkes işte işin şeyinde. Vay efendim mentalini kaldırır mı? Kaldırır hocam. Fenerbahçe'ye gelen herkes kaldırır yani. Bu dert etmemek gerekiyor bu tarz şeyleri. Sol kanat oyuncusu 236 maçta 72 gol 42, 48 asist gibi saçma sapan bir istatistiği var. Sağ kanatta çıkmış olduğu 38 maçta 7 gol 9 asisti var. Forvet arkasında 16 maçta 5 gol 1 asisti var. Şunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Futbol topu Kerem'i seviyor. Kerem de hakkını veriyor gerçekten bu konuda. Hani yadsınamaz bir başarısı var. Portekiz Ligi'nde geçen sene 30 maçta 11 gol 11 asist. Bu sene Şampiyonlar Ligi elemelerinde 3 maçta 1 golü var Fenerbahçe'ye karşı. Aynı zamanda geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde ise 12 maçta 4 gol 1 asisti var ve 850 dakika süre almış sadece. Bir önceki sezon Süper Lig'de, yani Portekiz'e transfer olmadan önce, ki hatta Portekiz'e transfer olduğu sezonda Süper Lig'de 3 maçı var, 2 gol 2 asisti var. Süper Lig'de bir önceki sezonsa 37 maçta 12 gol 7 asistlik bir katkısı var Kerem Aktürkoğlu'nun. Galatasaray'da çıkmış olduğu 179 maçta 46 gol 42 asist. Benfica'da çıkmış olduğu 58 maçta 17 gol 13 asist gibi saçma sapan bir istatistiği var. Fenerbahçe'ye ihtiyacı olan bir istatistiği var. 1.73 boyunda sol kanat oyuncusu, sağ ayaklı, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan hızlı, süratli, çevik, adam eksiltebilen, oyuncu geçebilen, sprint atabilen, dribbling yapabilen, top taşıyabilen oyuncu Kerem Aktürkoğlu. Aynı zamanda defansa da yardıma gelerek, ki arkasında zaten Archie Brown gibi bir kule varken sol kanadı Fenerbahçe iyice bir sağlamlaştırmış oldu diyebiliriz. Şimdi geçelim bir diğer habere. Dün geç saatlerde Fabrizio Romano özel haber olarak Manchester City ile Fenerbahçe arasında Ederson için görüşmelerin başlandığını bildirmişti. Galatasaray'ın reddedilen 10 milyon euro teklifinden sonra Fenerbahçe'de devreye girmişti. Eğer Ederson City'den ayrılırsa Donnarumma City'ye katılacak diyor. Her zaman beklendiği gibi diyor Fabrizio Romano. Bir sonraki tweetinde ise Fenerbahçe'nin 12 milyon euroluk teklifini güncelleyerek 12 milyon euroya teklif ettiğini, bu teklifin de kabul görmediğini yazmıştı. Ederson hakkında ne düşünüyorum? İnanın çok bir şey düşünmüyorum.
Medyada şunu görüyorum ama Galatasaray gelecekken Fenerbahçeler istiyordu. Fenerbahçeler çıkınca bu sefer bizim taraftarımız beğenmemeye başladı. Bunun sebebinin ne olduğunu hiçbir şekilde anlamış değilim. Ederson iyi bir kaleci. Tamam, elleri çok iyi değil. Bu arada yani kıyaslandığı oyuncular Donnarumma falan arkadaşlar. Ellerinin kıyaslandığı oyuncu. Yani bu adamın 6 tane şurada görmüş olduğunuz gibi 6 tane Premier Ligi, bir tane Şampiyonlar Ligi, bir tane de UEFA Süper Kupası var. 20 milyon euro piyasa değerine sahip. 32 yaşında ki 32 yaşında daha yeni basmış. 1.88 boyunda. Ayakları belki de dünyanın şu an aktif olarak en iyi ayaklarına sahip kalecisi. Fenerbahçe taraftarı enteresan bir şekilde istemiyor. Ben de bunu anlamış değilim. Yani şöyle enteresan bir istatistik göstereyim sizlere. Oyuncunun asisti var abi. Buraya yazmamışlar. Ha, şurada vardır. Oyuncunun asisti var. Enteresan şekilde asistleri var oyuncunun. Tuhaf şekilde asistleri var. Asist yapıyor. Kaleci asist yapıyor. Ha, uzun vuruyor. Çekiyor, vuruyor. Fenerbahçe'nin mesela Mourinho varken niye gitmediğini anlamadığım oyunculardan bir tanesiydi. Çünkü Mourinho varken zaten bizim kalemizin içinde oynanıyordu neredeyse top. Ederson da ayağı en iyi kaleci. Gelme ihtimali varsa Fenerbahçe'nin girmesi gerekiyordu. Ben hala istiyorum. Ben Ederson'un soğuk bir isim değilim. Abi süperstar bir oyuncu ya. Ha, Skriniar seviyesinden oyunculardan bir tanesi Ederson. Adam Şampiyonlar Ligi seviyesi bir kaleci. Ben bunu anlamış değilim. Elleri iyi değilmiş. Kim diyor abi ellerinin iyi olmadığını? Tabi Donnarumma'ya göre iyi değil. Alisson Becker'e göre iyi değil. Bir zahmet olmasın da Livakovic'e göre iyi. İrfan Can Eğribayat'a göre iyi. Bana bu yeter ya. Süper Lig'e göre süperstar bir kaleci. Manchester City kaç yıldır Ederson'un kalesini emanet ediyor. Ederson ayrılığında Donnarumma'yı getirecek. Vay efendim, Ederson Fenerbahçe'ye ne katar? Ben sana söyleyeyim ne katacağını. Asist yapar. Şu an gelirse takımı en teknik oyuncun olacak. Mevcut orta saha düzenini. Biraz sonra Bissouma konusunda bunu çok detaylı konuşacağız. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu oluruz. Abone olmak tamamen ücretsiz ve videoya like atarsanız da bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Ederson konusuna tekrar gelecek olursak. Beğenmeme işini anlayamıyorum Fenerbahçe taraftarında. Ederson'un neyini beğenmiyoruz abi? Brezilyalı kaleci, ayakları iyi. Takımı hücuma çıkartır. Takımı direkt birebir bırakır. Santraforunu. Yani fark ettiyseniz Fenerbahçe'nin bu seneki çoğu transferi Premier Lig'den. Edson Alvarez, Ederson, Semedo. Çoğu oraları görmüş Jhon Duran. Çoğu oraları görmüş oyuncular. Yani biraz mantıklı düşünelim. Takımın çevikliği, kuvveti arttı. Hızı da bir nebze arttı. Dorgeles Nene, Kerem Aktürkoğlu eklemeleriyle beraber. Ha biraz da şeyi düşünelim ama ya. Ha bu takıma biraz teknik adam lazım. Hani kaleci bile olsa ayağı iyi birkaç kişi lazım.
Ve Hakan Çalhanoğlu transferini Kerem'den daha çok istemiyordum. Ayakları iyi olduğu için Fenerbahçe'nin orta sahasına akıl katabileceği için olabilir diyordum sadece. Bugün geldiğim noktada bu takıma ayağı iyi bir orta saha lazım. Baumgartner mesela. Ne oldu o isim bilmiyorum. Çıktı ve bitti, bir anda bitti. Neyse. Ederson'dan bahsedelim. 20 milyon euro piyasa değerine sahip. 1.88 boyundaki kaleci Brezilyalı. Milli maçta bu arada Brezilya milli takımda kalecisi. 32 yaşında. Sağ ayaklı olması lazım yanlışım yoksa sol ayaklı da olabilir. Bir bakalım, rezil olmayalım sonra sizlere. Sol ayaklıymış mesela. Bununla beraber Fenerbahçe'de kaçıncı sol ayaklı futbolcu? Orası da var. Bugüne kadar ulaştığı en yüksek piyasa değeri 70 milyon euro. <laughs> Yani beğenmiyorum. Tam beğenmeyin abi, ne diyeyim yani. Adam 70 milyon euro bu piyasa değerlerinin çıkmış. Premier Lig'de geçen sene 26 maçta süre almış. Kalesini 10 maçta gole kapatmış. Ama yok. Beğenmeyelim abi. City'de 372 maça çıkmış. 311 gol yemiş. 168 maçta kalesini gole kapatmış. 168 maçta kalesini gole kapatmış. Yani bu demek oluyor ki çıktığı her iki maçtan birinde kaleyi gole kapatmış. Benfica'da 58 maça çıkmış. 39 gol yemiş. 32 maçta kalesini gole kapatmış. Ya saçma sapan istatistikler var. Ama yok, iyi değil. Rio Ave'de ilk çıktığı zamanlarda 64 maça çıkmış, 74 gol yemiş, 21 kez kalesini gole kapatmış oyuncu. Yok ama biz beğenmeyelim. Bizim böyle lükslerimiz var. Ederson beğenmemek gibi lükslerimiz var. Ne zaman oldu onlar bilmiyorum. Ederson beğenmiyoruz mesela. Kimi beğeniriz mesela kaleci olarak? Uğurcan'ı mı beğeniriz? Trabzon'a gidip 20 milyon lira para mı verelim? Uğurcan'ı mı beğeniriz gerçekten? Uğurcan mı olsun? Ederson'dan 3 yaş küçük sadece. Tamam, gidip Trabzon'a 20 milyon euro para verelim. Daha birkaç gün önce adamların başkanı yaptığı açıklama belli. Gidip Uğurcan'a para verelim. Trabzon'a para kazandıralım. Olur. Christoph Baumgartner çok kısa bir süre Fenerbahçe adı çıktı. Çok sevindim adı çıktığına. Bir anda sonra yine gitti. 10 numara oyuncusu, Avusturya milli takımının oyuncusu, 12 milyon euro piyasa değerine sahip. Milli maçta çıkmış oldu. 51 maçta 19 golü var. 10 numara oyuncusu, teknik, saha içine akıl koyabilen. Bugüne kadar da Bundesliga'da çıkmış olduğu 2 maçta 1 golü var. Yani saçma sapan bir oyuncu bu da. Sağ ayaklı oyuncu. Bir kere en iyisi, en iyi şeyi bu. Sağ ayaklı olması. Yani Fenerbahçe inanılmaz şeyler katabilecek bir oyuncuydu. Ama dediğim gibi yine ismi kül olan oyunculardan birisi. Zalazar ismi konuşuluyor. Zalazar ismine de çok sıcağım. Fabio Veiga ismi konuşuyor. Ona da çok sıcağım. Fenerbahçe'nin teknik olan bir oyunculara ihtiyacı var ya. 10 numara pozisyonu 106 maçta 23 gol 19 asist yapmış adam. Fenerbahçe'nin böyle bir oyuncu ihtiyacı var. Talisca diyeceksiniz. Talisca şutör bir oyuncu, golcü bir oyuncu. Aklında şut var. Gol atmak var. Soğuk değilim.
Evet, Yves Bissouma konusuna yavaş yavaş geçelim. Haziran ayında yine konuşuyorduk. Eylül ayına gireceğiz yarın. Yine konuşuyoruz. Bu arada maçı da konuşacağız. Maçı da Bissouma konusuna geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Yağız Sabuncuoğlu dün yapmış olduğu haberde Fenerbahçe Yves Bissouma'nın temsilcisiyle görüşme gerçekleşti. Fenerbahçe Bissouma'nın son durumu hakkında araştırma yapıyor. Ya kardeşim sen nasıl bir futbolcusun ki? Hani Galatasaray'da sana teklif yaptı, anlaşmaya vardın. Adamlar seni bir haftadır araştırıyor. Fenerbahçe'de adın Haziran'dan beri geçiyor. Hala seni araştırıyor. Ha, bu işin şöyle güzel bir yanı var. Fenerbahçe bu transferi yaparsa çalım da atmış olacak Galatasaray'a. Gayet keyifli olacak yani bizim için, taraftar açısından en azından. Bu konuda çok soğuk olmadığım bir isim Bissouma. Sonu ne olacak gerçekten çok merak ediyorum Fenerbahçe için Bissouma konusunda. Taraftarın transfer döneminin başlangıcında, daha doğrusu öyle telaffuz edeyim. Çok sıcak olduğu bir isimdi. Çok gelmesini istediği bir isimdi. Ancak zamanla işte isim kulaklara pelesenk oldukça yavaş yavaş taraftarın da uzaklaştığı bir isim oldu. Bu işin sonunda ne olacak gerçekten çok merak ediyorum. 25 milyon euro piyasa değerine sahip Tottenham'ın oyuncusu, sözleşmesinin bitmesine bir senesi var sadece. 1.82 boyunda ön libero, 29 yaşında Malili oyuncu, Mali milli takımının oyuncusu. Milli maçlarda 41 maçta 5 golü var. Performans bilgilerine baktığımız zaman ki oyuncunun genellikle zaten şey sıkıntısı var. Nasıl söyleyeyim? Mental bir takım sıkıntıları var. Onun dışında pek bir sıkıntısı olduğunu zannetmiyorum oyuncunun ben. Ancak işte geldiğimiz noktada mental Fenerbahçe'de şu an için en önemli şey. Çünkü birçok oyuncumuz zaten mental olarak ilgi isteyen, özen isteyen oyuncular. Yves Bissouma. Biraz sonra Adrien Rabiot'u da konuşacağım. Fenerbahçe'nin neye ihtiyacı varın tam olarak karşılığı olan Adrien Rabiot'u da konuşacağız. Onları da konuşacağız. Her şeyi konuşacağız ya. Kısaca her şeyi konuşacağız. Maçı da konuşacağız. Ufak bir şey yapacağız. Yarın maçın analizi de gelecek. Maç sonu yorumum da gelecek. Oyuncu Premier Lig'de 28 maça çıkmış. Geçen sene 2 golü var. Ön libero pozisyonu 130 maça çıkıyor. 6 gol 4 asisti var. Merkez orta saha maçı çıkıyor. 97 maçta 5 gol 1 asisti var. Açık konuşmak gerekirse yorulmayan ve kilo almayan Ozan Tufan diyebiliriz oyuncu için. Aynı zamanda oyuncunun sağ ayaklı olması tabii ki de yüreklere su serpiyor. Fenerbahçe'nin çünkü sol ayaklı oyuncu havuzunda artık bir yerde dur demesi gerekiyordu. Bissouma transferinin bakalım nasıl sonuçlanacak. Oyuncunun mentaliyle alakalı herhangi bir şey bilmediğim için yani tuhaf tuhaf iddialar var sosyal medyada. Bir şey demeyeceğim. Hayırlısı olsun diyelim. Yani Fenerbahçe'ye gelirse saha içi olarak konuşuyorum, güç katabilecek oyuncular. Serdar Ali Çelikler Neosport kanalında canlı yayında yapmış olduğu söylemlerden birisi Fenerbahçe Bankalar Birliği'nin anlaşmasından çıkmak üzere bütün evraklar tamamlandı. Fenerbahçe Bissouma'yı da alacak. Fenerbahçe Uğurcan Çakır için 20 milyon euroya çıkmayacak. Fenerbahçe çok doğru işler yapıyor.
Gelecek sene düşünülen 11'lerden birisi kalede Ederson, sağ stoper Milan Skriniar, sol stoper Jadon Oosterwolde, sol bek Archie Brown, sağ bek Nelson Semedo, Bissouma, Alvarez, Fred üçlüsü orta saha, sağ kanatta Dorgeles Nene, santraforda Jhon Duran, sol kanatta ise Muhammed Kerem Aktürkoğlu. Baktığın zaman Süper Lig için gerçekten yeterli bir kadro olarak gözüküyor. Ancak burada unutmamak gerekiyor ki aynı zamanda senin takımın şöyle bir sıkıntı da Galatasaray gibi bir gerçek var. Yaptığı transferlerle hepimizin gözünün önünde maalesef canımızı sıkan transferler var. Şimdi ise bugün ona emanetiz. Arne, Zeki, Murat, Göle, Slot. Zeki Murat Göle'ye emanetiz. Bugün onun günü. Bugün onun günü. Bugün bizi ya varız ya yokuz dedirtecek maça çıkıyor. Fenerbahçe tarihinin en önemli 355 maçından birisi Zeki Murat Göle'ye ve Zeki Murat Göle de Fenerbahçe'yi çok eminim, bakın gerçekten eminim ki bütün futbolcular baskı pres, gegen pres, işte sosyal medyada geçtiği gibi sığır pres, rakibi boğacak bir futbol oynayacak. Fenerbahçe çok güzel bir futbol oynayacak. Buna çok eminim. Futbolcular sorunun kendilerinde olmadığını, giden teknik direktörde olduğunu göstermek için <laughs> elinden gelen her şeyi yapacaklar. Bu arada kanala abone değilseniz de çok ufak bir abonelik alırsak mutlu oluruz. Abonelik tamamen ücretsiz. Fenerbahçe'nin TRT Spor'a göre muhtemel 11'i. Kalede İrfan Can Eğribayat, sol stoperde Oosterwolde, sağ stoperde Skriniar, sağ bekte Mert Müldür, sol bekte Archie Brown, Fred İsmail orta saha ikilisi, Szymański 10 numara pozisyonda, En-Nesyri santrafor bölgesinde, Oğuz Aydın sol kanatta, İrfan Can Kahveci ise sağ kanatta. Fenerbahçe'nin gerçekten seçimi Eylül ayına transferimizi etkilenir diyerek konuştuğu zaman kadroda değişen tek isimlerin Archie Brown, geçen sene nazaran konuşuyorum. Tek değişikliğin Archie Brown olması. Hani Semedo sakat, öyle söyleyeyim. Sağ kanatta Dorgeles ne var ama onu oynatacağını zannetmiyorum. Daha sonra oyun alacaktır. Çünkü İrfan Can Kahveci'nin de gönlünün yapılması gerekiyor. En azından yeni gelen teknik direktöre kadar. Roger Schmidt mi olur, İsmail Kartal mı olur bilmiyorum. Ama en azından o gelene kadar İrfan Can'ın oynatılması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuya katılıyorum. En-Nesyri'nin tek santrafor olarak oynamasına sıcak mıyım? Gerçekten bir pivot santrafor oynamadığı zaman Fenerbahçe'ye ne verebileceğini gerçekten merak ediyorum. Oğuz Aydın'ın sol kanatta olması çok mutlu edici. Gole yakın bir oyuncu. Oynayabilen bir oyuncu. En azından Kerem Aktürkoğlu'nun bir benzeri olarak da Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye ne katabileceğini bir fragmanını bizlere gösterebilir. Fred ilerleyen yaşından dolayı artık bence Bissouma'nın gelmesini Fred'in yaşıyla da alakalı ben bağlayabiliyorum. Szymański'nin Ben Fenerbahçe kariyerinin bittiğini düşünüyorum. Szymański'nin hiçbir performansı beni artık mutlu etmeyecek. O Şampiyonlar Ligi elemesindeki Benfica maçından sonra Szymański ne yaparsa yapsın benim gözümde hiçbir zaman, hani hiçbir zaman onu böyle kör kütük savunabileceğim bir futbolcu olmayacak. Yani 29 top kaybı mı 19 top kaybı mı inanın hatırlamıyorum bile ama umurumda bile değil. Szymański konusunda. Durum genel hal vaziyet böyleyken Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i bu. Santrafor'da En-Nesyri, sol kanatta Oğuz Aydın, sağ kanatta İrfan Can Kahveci, Szymański 10 numara pozisyonda, Fred İsmail orta saha ikilisi, Archie Brown, Oosterwolde, Skriniar, Mert Müldür, İrfan Can Eğribayat. Şimdi transferler olursa burada Nelson Semedo olacak. Skriniar, Oosterwolde. Bir de şunu fark ettiniz mi? Mourinho gider gitmez muhtemel 11'ler dörtlü olarak girmiş. 4-2-3-1. Yani Fenerbahçe'nin bence en iyi oyun şablonu bu. Bir de 4-3-3 olursa Fenerbahçe'nin oyun şablonu daha da güzel olur. İsmail tek 6 numara pozisyonda. İkili orta saha olarak Fred Szymański. Yani Szymański olmasa herhangi bir insan olsa da olur. Yani o hiç fark etmez. En-Nesyri, İrfan Can Eğribayat, Oğuz Aydın gayet yeterliler. İrfan Can teknik katacaktır. Oğuz Aydın hız katacaktır. En-Nesyri ise bitiriciliğiyle ve en azından hırsıyla. Geçen sene nazaran onu görebiliyoruz en azından En-Nesyri'de hırs var. Adam biraz hırslanmış az da olsa. Bunlar güzel şeyler. Archie Brown zaten bence Fenerbahçe'nin bu seneki şu ana kadar en iyi transferi diyebilirim. Kerem Aktürkoğlu'nu hariç tutarak. Ya çünkü Kerem Aktürkoğlu şöyle söyleyeyim. Son kez yine bunu söylemiş olayım. Gerçekten başlangıç seviyesiyle bitiş seviyesinin arasında uçurumlar kadar fark olan bir oyuncu oldu benim için. Hani ben Kerem'in gelmesine çok mutluyum gerçekten. Hani bunu söyleyeceğimi düşünmüyordum ama işin bu noktaya gelmesi beni çok mutlu etti. Taraftarın da genel olarak zaten bir mutlu olmasına sebep oldu. Ve yavaş yavaş artık videomuzu bitirelim. Yarın tekrar aynı saatimizde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın diyelim. Eğer kanala abone değilseniz ve izlediğiniz için teşekkür ederek daha fazla video için de abone olmayı unutmayın diyelim. Kartlara koymuş olduğumuz videolardan da daha önce yapmış olduğumuz transfer videolarındaki videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.